Aile bizim psikolojik ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Sadece cinsel ihtiyaçlarımızı değil. İyi çocuk yetiştirmek istiyorsak iyi çocuk ancak aile ortamında yetişir. Ama bir insan ben iyi çocuk yetiştirmek istemiyorum, ben e, böyle kafama göre ömür boyu yaşayacağım diyorsa e, o bir seç- seçimdir. E, ona göre ama çocuk doğurmasın lütfen o. Yani ben hem kafama göre yaşayacağım diyor hem de e, böyle bekar anne olacağım diyorsa bu tamamen şeydir. Yani onun yerine evine kedi alsın, kedi beslesin, köpek alsın, köpek beslesin. Kesinlikle çocuk evlat duygusunu gidermek için evlilik ortamı olmayan bir yere çocuğu getirdiğin zaman, mesela şu anda eşcinsel evlilikler var, küresel olarak yapılıyor. Eşcinsel evliliklerde çocuklar sağlıklı yetişmiyor. Bu görüldü ve yine bu deneme yanılmayla Batı her şeyi test ediyor. İstatistiklerle çok güzel, Amerika özellikle. yetmişlerde açık evlilik çıkarıldı. Açık evlilik nedir biliyor musunuz? Açık evlilik iki tarafta evli, iki tarafında sevgilisi var. Bunu bir şey gibi, seçim gibi, özgürlük gibi görüyorlar. Ve bu bir, bu şu anda da çok yoğun yaşanıyor bu. Ama bir müddet sonra bakılmış ki bunun bedelini çocuklar ödüyor ve yürümüyor evlilik.